Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Allahümme ya muhavilel hal vel ahval havil halena ila ahsenil hal. Ya Rabbi, Hazreti Adem atamıza ve Hazreti İbrahim atamıza bilmedikleri kelimeleri öğrettiğin gibi bize de bilmediğimiz kelimeleri öğret. Öğrenmiş olduğumuz bu kelimeler ile amellerini ve ilimlerini artırmış olduğun kullarından olmamızı her birimize nasip ve müyesser eyle inşallah. Değerli kardeşlerim, Lokman suresinin baş kısmında Allah Azze ve Celle bütün müşriklere, kendi indirmiş olduğu dinini inkar edenlere meydan okumuş, Kur'an-ı Kerim'in bir benzerini getirip getiremeyeceklerini kendilerine sual etmiş, bir ultimatom olarak harfi mukatta olan harfleri indirmişti. Arkasından indirmiş olduğumuz kitaba tabi olanlar ki onlar muhsinlerdir, sakınanlar, korunanlardır. Bu korunmuş bulunan kimselerin özelliklerini saydı. Onlar ne yaparlar? Allah'a iman etmenin arkasından salih amel işlemek üzere namazlarını kılarlar, zekatlarını verirler, oruçlarını tutarlar. Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getirme fiilinden uzak kalmazlar idi. Ve daha sonrasında Rabbimiz Azze ve Celle ne yaptı? İnkar edenlerin işlemiş olduğu fiillere yönelip o inkar edenlerin özelliklerinden bahsetmek üzere 6. ayet-i kerimede bize şu şekilde buyurmaktadır. Ki bu ayet günümüz içerisinde insanların en çok içerisinde gaflete düştükleri, Allah Azze ve Celle'nin emirlerinden uzak kalmalarına sebep olan fiillerden bir tanesidir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz her birinizin hatırlamış olduğu üzere hadis-i şerifte bize içkiyle ilgili her kim içki satar, alır, satılmasına sebep olur ve onun herhangi bir işlemini yaparsa o kimsenin kazanmış olduğu paranın haram olacağını bize ne yapmaktadır? Haber vermektedir. Bu ayet-i kerimeden fıkhi olarak alimlerimiz bize şunu belirtmişlerdir. Kişinin menfaatine ve zararına olan bir ilim dalı içerisinde fıkıh nedir? İnsanın hayatında ve hayatından sonra karşılaşacağı ahirette hesap defteri içerisinde göreceği menfaatleri elde etmesi için yapması gerekli olan davranışlar yer almakta.
yer alması gerekmektedir. Bu ayette de Rabbimiz aynı şekilde insanların haramla iştigal edip hayatlarının içerisinde uygulamış oldukları bu fiil ile kazançlarının her birinin haram olacağını alimler bize ne yapmıştır? Belirtmişlerdir. Çünkü Rabbimiz Azze ve Celle Allah'ın dinine iman edenlerin olmasının yanında kimi insanlar da vardır diye başlıyor ve şu şekilde buyuruyor. Estağfirullah. Ve minen nâsi men yeşterî lehvel hadis. İnsanlardan kimi de vardır ki boş sözü ne yaparlar? Satın alırlar. Boş işler ile uğraşırlar. Bu boş söz, yani lehvel hadisin ne olduğunu bize sahabe, tabi'in, ettabi'in, alimler belirtecek. İnşallah açıklayacağız ve Rabbimiz devam ediyor. لِيُضِلَّ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا. Ve onlar Allah'ın yolundan saptırmak için ne yaparlar? Bu boş sözü satın almakta ve eğlence konusu etmektedirler. Yani Allah Azze ve Celle'nin indirmiş olduğu hakikati eğlence konusu eden yeryüzünde bulunan insanlar vardır. Bu Kabil'in arkasından onun yolunu takip edenlerden günümüze kadar devam etmektedir. Ahiret gününe kadar da ne yapacaktır değerli kardeşler? Devam edecektir. İşte bunlar insanların doğrudan, haktan, hidayetten uzaklaşması için mücadele verirler. Ulaike lehum azabun muhin. İşte onlar için aşağılayıcı bir azap vardır. Bu ayet-i kerimenin içerisinde Allah'ın dininden, emirlerinden ve onun kulluğundan bizi uzaklaştıracak her bir şeyin faydasız işler olduğu alimlerimiz tarafından müfessirlerimiz anlattıkları açıklamalarda bize ne yapmaktadır? Belirtilmektedir. Zemahşeri ise lehv iyi şeyden alıkoyan her batıl şeydir diye bizi ne yapar? Uyarır. Mesela hurafeler söyleyerek yapılmış olan bütün sohbetler, geyik muhabbetleri, insanların faydasına olmayan konuşmaların her biri nedir? Lehv olan, lehvül hadis olan konuşmalardır. Bu konuşmalardan dolayı Allah Azze ve Celle bizi hesaba çekecektir. Taberi'den gelen bir rivayette ise Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhu'ya bu ayet ne yapılıyor? Soruluyor. Abdullah İbni Mesud, kendisinden başka ilah olmayan Allah'a yemin ederim ki o şarkıdır demiştir. Yani insanların bugün sanat olarak uğraşmış oldukları ve kendilerini dinletme üzere oluşturdukları bir takım kafiyeli cümleler vardır. Bu kafiyeli cümlelerin içerisinde yer alan Allah'a isyana davet eden kelimeler bulunmaktadır. Bu kelimeleri dinleyen kimse, bu kelimeleri söyleyen kimse Allah'ın dininden uzaklaşmış olmakla birlikte içerisinde haram sözler olan şarkı, türkü ve benzerlerini dinleyen kimseler de haramla iştigal olmaktadır. Ve bu fiile ortak olanlar veya dinlettirmiş bulunduğu kimseler de haram fiilini işlemektedirler. Bu arada bir ilim ehline sorulduğu zaman, ya imam, ben çoluğumun çocuğumun rızkını kazanmak için yapacak hiçbir iş bulamadım. İnsanlar da fazlasıyla şarkı, türkü kasetleri dinliyorlar. Ben onları alıyorum ve satıyorum. Benim ticaret yapmış olduğum bu davranış haram olur mu? O ilim ehli cevaben şu şekilde cevap veriyor. İnsanlara faydalı olan şeyleri sat. İnsanların zararına, insanların kendilerini Allah Azze ve Celle'ye isyana teşvik edecek olan sözleri içeren kasetleri satman nedir? Haramdır. Haramla iştigal eden bir kimsenin dükkanda para kazanırken dinlemiş olduğu şarkı, türkü cebine giren o ticaretten parayı ne yapar? Değerli kardeşler, haram kılar. Haramla kazanmış olduğu o kazancını çoluğuna çocuğuna yedirmesinin arkasından çoluğu çocuğu Allah Azze ve Celle'nin emirlerinden uzaklaşıp haramlarla iştigal eden bir hayata yönelir. Yani kişinin en önemli, en çok değer vermesi gerekli olan fiil kazancıdır. Kazancımız haram olur ise bizim evimizde bulunan hanımımız, çoluğumuz, çocuğumuz, gelmiş olan misafirlerimizin her birine haram ikram etmiş oluruz. Bu da Allah Azze ve Celle katında bizim azap göreceğimizi gösteren bir durumdur değerli kardeşler. Hasan Basri Rahimullah ise bize bu ayet şarkı ve çalgılar hakkında indi diye belirtmiştir. İnsanları delilsiz olarak hüccetten ve hidayetten alıkoymak üzere müşriklerin ortaya çıkarmış olduğu boş sözleri satın almaları vardır. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşamış olduğu Mekke'de insanlar Peygamber Efendimizin okuduğu ayetleri dinlemesin diye ne yaptılar? Gittiler, biz insanları ayetlerden nasıl uzaklaştırabiliriz? Ancak onun getirmiş olduğu sözler gibi bir takım hikayeler, bir takım kıssalar, çevrede yaşayanların üzerlerinde bulunanları bu insanlara anlatır isek biz ne ayetlerden çevremizdeki halkımızı alıkoyarız dediler ve bunun için bu ayet-i kerimenin indiği bize müfessirlerimiz tarafından belirtilmektedir. Safvet-ü Tefasir'de, Tefhimül Kur'an'da geçer. Bilgisizce ibaresi de şöyledir değerli kardeşler.
Saptırma ile ilgili olur. Yani insanları saptırmak için insan bilmeden ne yapar? Faydasız bir takım davranışlarda bulunur. Cahil ve akılsız insanlar bu oyalayıcı şeyleri satın alırlar. Çünkü onlar nefislerinin isteklerine göre hareket etmeyi kendilerine gaye edinmişlerdir. Onlar bilmeden kendilerini cehenneme sürüklemektedirler. Onlar manevi yapıları helak eden ve insanları saptıran bu boş sözlerle hayatlarını oluştururlar. Günümüzde de sanatçıların uygulamış olduğu davranış bundan farklı değildir. Sanatçılar kendilerine yazılmış olan sözleri ne yaparlar? Şarkı türkü olarak söylerler, milyonlarca kimseye satarlar ve sattıklarından o milyonlarca kişi harama sürüklendiği gibi kendileri de para kazanır. Hayatlarının sonunda ise bu sanatçıların güzel bir ölüm ile karşılaşmadıklarını her birimiz ne yapmaktayız? Görmekteyiz ve bilmekteyiz. Çünkü hayatı haramla iştigal eden kimsenin dünyada Allah Azze ve Celle'nin kendisine vereceği bir azap, bir ceza vardır. Birçok sanatçı da öyledir. Bu sanatçıların sözlerinin, şarkılarının içerisinde ne bulunmaktadır? Küfür sözleri de haddinden fazla bulunmaktadır değerli kardeşler. Lehvül hadis, lügat itibari ile herhangi kötü bir çağrışımı olmamakla birlikte hikayeler, masallar, şarkı söyleme kötü ve faydasız şeyler için kullanılacağı da veya kullanıldığı da bize tefsirlerimizde ne olur? Değerli kardeşler, bildirilir. Bu ayet-i kerimenin iniş nuzul sebebinde ise şu şekilde bir açıklama.